Sadece yaptıklarımızdan değil, yapmadıklarımızdan da sorumluyuz diye Lao Tzu'dan güzel bir sözle merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Orijinal Matematik on birinci sınıf Soru Bankası'nın parabolle ilgili yedinci testini çözeceğim. Bunlar kazanımlarla öğreten sorular arkadaşlar. Kazanım dediğimiz şey milli eğitimin bir öğrencinin kazanmasını istediği yetenekler. Onlar arkadaşlar, öyle diyeyim size. Şimdi derse başlamadan önce ben bu videoda da sizin işinize yarayacak olan ufak bir tekrar yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir kere parabolün ne olduğunu biliyorum ben. İkinci dereceden bir fonksiyonun grafiği olduğunu biliyorum. Ax kare artı bx artı c şeklinde benim fonksiyonum. Ve bu fx'in her zaman bir de neye eşit olduğunu biliyorum? Y'ye eşit olduğunu biliyorum. Şimdi mesela A'ya göre yorumlar vardı arkadaşlar. Bunları birinci videoda da ben size kısaca anlatmışım. Burada bir kez daha bahsetmek istiyorum. Eğer A'mız sıfırdan büyükse, yani A artıysa kollar yukarı. Tamam mı gençler? Eğer A'mız sıfırdan küçükse, yani negatifse kollar aşağı. Yani parabolün kabataslak çizimleri bu şekilde olacak diyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar buradaki C sayısı parabolün y eksenini kestiği nokta. Parabolün y eksenini kestiği nokta. Ben burada x'e sıfır verirsem y eşittir c benim parabolümün y ekseni kestiği nokta ne oluyormuş? Oluyormuş. Peki canlarım, bunu da söyledim. Bundan sonra şunu söyleyeyim arkadaşlar. Parabol denklemlerini biz üç şekilde belirtebiliyoruz. Bakın bir şöyle fx eşittir ax kare artı bx artı c. Bir şu şekilde gösterebiliyorum. Aynı parabol arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Bunlar neymiş? üç tane şimdi size ben denklem yazacağım. Üçü de aynı parabolü belirtiyor. X eksi a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Buradaki x bir ve x iki, x bir ve x iki parabolün x ekseni kestiği noktalar. Şimdi ben bunu kabataslak bir çizim yapacak olsam arkadaşlar. Herhangi bir parabol, tamam mıyız canlarım? Bu neymiş? Herhangi bir parabol. Bakın şurası C. Yani y ekseni kestiği nokta. X ekseni kestiği noktalar da arkadaşlar bakın şunlar x bir ve x iki diyorum. Şundan dolayı söylüyorum. Şu C'yi de şu para, şu denklemden dolayı belirttim. Tamam mı gençler? Peki. Ee, bir de arkadaşlar bir de şu denklemim var. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Burada r ve k gençler tepe noktasının koordinatları. T R K neymiş? Tepe noktasının koordinatları. Şimdi arkadaşlar tepe noktası dediği şey mesela burada şurası, görüyor musunuz? Bakın şurası. Şurası R değeri gençler. Burası da ne değeri? K değeri. Durum anlaşıldı. Yani y ekseni karşılığı da K. Şimdi arkadaşlar R'yi biz eksi B bölü iki A formülünden bulacağız. Bunu ezberleyin şu anda. Bakın benim parabolümün genel formatı bu. Ax kare artı bx artı c. Görüyor musunuz bu? X karenin katsayısını iki katına bölüp negatifini yazıyorum. Bu ne arkadaşlar? Bir kez daha söylüyorum. Burası R.
Peki bunu söyledikten sonra K lazım bana. K da arkadaşlar bakın bu aynı nokta T R virgül K. X değeri şu fonksiyon fx eşittir y'ydi ya. X yerine ben R yazarsam y değeri ne olacaktır? K olacaktır. Yani K eşittir F R. Bunları bileceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi şunu ben şimdi yapmışken söylemek istiyorum. İçimden geldi çünkü. Arkadaşlar dikkat edin. Buradaki R şu köklerin tam ortasında. Bakın R'yi bulmak için bir de şunu kullanacağız. Soruya göre tabii ki. x bir artı x iki bölü iki. İkisinin toplamının yarısı bana neyi verecektir? R'yi verecektir. Şimdi bu testte bir de arkadaşlar delta'ya göre yorumlar var. Onları da yazayım. Şuraya bir çizeyim. İnşallah sığar. Şimdi gençler rengim ne olsun? Bakalım sarı yapayım bu sefer de. Arkadaşlar bakın şöyle bir parabol ne yaptım ben çizdim. Bu parabol kollar yukarıda olabilir aşağıda olabilir. Bunun çok fazla bir önemi yok. Ama burada şu parabol için ben şunu söyleyebilirim. Bu parabol x ekseni kesmiyor gördüğünüz gibi. Kesmiyorsa arkadaşlar delta küçüktür sıfırdır. Neymiş? Kesmiyorsa delta küçüktür sıfır. Şimdi siyah yapayım. Diyelim ki arkadaşlar teğet olsun. Bakın T tam şurada bir değme noktası var. Bu durumda delta eşittir sıfır diyeceğim. Arkadaşlar bu denklem aynı zamanda bir tam kare olacak. Delta eşittir sıfırsa benim denklemim neydi? Tam kareydi. Bir de gençler iki noktada kesebilir. Bakın farklı iki noktada kesiyor. Burada tek bir noktada değiyor. Bakın delta eşittir sıfırda. Farklı iki noktada kesiyorsa da ben diyeceğim ki sevgili arkadaşlar delta büyüktür sıfır diyeceğim. Bu bilgilerin hepsi bilinecek arkadaşlar. Ayrıca parabol konu anlatımını ben yapmıştım. Parabol diye bir şey var. Oynatma listesi var arkadaşlar. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Sizlere faydalı olacaktır. Birinci sorumuza başlıyorum. Hemen fx eşittir x kare eksi iki x artı k parabolü x ekseninin farklı, iki farklı, bakın burası önemli, iki farklı noktada kestiğine göre, şimdi biraz önce ben size dedim ki iki farklı noktada kesiyorsa bunun deltası büyük sıfırdır arkadaşlar. Tamam mıyız? Deltamız neymiş? Büyük sıfırmış. Şimdi k değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Demek ki birden fazla ihtimal var. Bakalım ne olacak? Gençler delta her zaman b kare eksi dört a c idi. Şu b harfi b kare eksi dört a c idi. Bir de bunu ben nereden yazıyorum? Bakın bunu unutmayın. Fx eşittir ax kare artı bx artı c benim ne? Genel formatım. Buna dayanarak delta'ya ne diyorum? B kare eksi dört a c diyorum. Arkadaşlar peki burada a yerine bakın ne gelmiş? bir gelmiş. B yerine eksi iki. Bu soruda yazayım. A yerine bir gelmiş. Bakın x karenin katsayısı. B yerine eksi iki gelmiş. C yerine k gelmiş. Peki buna göre bir yerleştirelim. Deltamız eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a yerinde bir var. K yerinde c var. C yerinde k var. Bunun ne olmasını istiyoruz arkadaşlar? Sıfırdan büyük olmasını istiyorum. dört eksi dört k büyüktür sıfır. Buradan dört büyüktür dört k.
Ee, bir büyüktür K. K tarafından okursam K küçüktür ne oldu gençler? bir oldu. K'nın birden küçük olduğu değer var mı burada? Bakıyorum. A şıkkı var arkadaşlar. Yani hangisi olabilir? Eksi iki olabilir. Birden küçük bütün değerler olabilir arkadaşlar. Hemen diğer soruma bakıyorum. İkinci sorumda yine bana bir fx parabolünün denklemini tanımlamış. X ekseni kesmediğine göre diyor arkadaşlar. X ekseni kesmemesi demek ne anlama gelir? X ekseni kesmiyorsa delta küçüktür sıfır demektir. Hemen deltamızı bir hesaplayalım. Bakın burada şu A yerine gelmiş. Eksi bir B yerine gelmiş. Bakın A iki, B'miz eksi bir, C'miz K eksi bir. Delta neydi arkadaşlar? B kare eksi dört A C. Gençler bunları ben her seferinde yazıyorum ki iyice pekişsin. Sizler de çözerken her seferinde yazın ki tam oturtasınız. Yani bir daha unutmamak üzere oturtasınız. Peki buradan B kare diyor. Eksi birin karesi eksi dört çarpı iki çarpı K eksi bir. Bu ne olacakmış? Küçük sıfır olacakmış. Peki devam edelim. Burası eksi birin karesi artı bir. Eksi sekiz ile K'yı çarpacağım. Bir de eksi sekiz ile eksi biri çarpacağım. Eksi sekiz K eksi ile eksinin çarpımı artı sekiz küçük sıfır. dokuz küçüktür sekiz K oluyor. Arkadaşlar buradan dokuz bölü sekiz küçüktür K olur. K büyüktür dokuz bölü sekiz diye yazarım. Şurada benim videoyu aldığı için emin olamadım. Acaba beni çeker mi çekmez, yani altına girer mi girmez mi diye de. dokuzu sekize bölersek arkadaşlar şunu demek istiyorum. bir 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 şey gelecek. Yani benim sayım K değerim kesinlikle birden büyük bir sayı olacak. O zaman hangisi olabilir sevgili arkadaşlar? E şıkkı olabilir. Hemen diğer soruma bakıyorum. Üçüncü sorumda fx'i tanımlamış. Bu bir parabol. X ekseni teğet olduğuna göre yavrum x ekseni teğetse delta eşittir sıfırdır. Aynı zamanda bu denklem yani şu parabol bir tam karedir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Peki hemen deltamızı bulalım. Bakın bu A, şu B, şu m eksi bir de C yerine gelmiş. B eksi dört, dikkat edin. Dolayısıyla deltam neydi gençler? B kare eksi dört A C idi ya. Hemen bir yerleştireyim. Eksi dördün karesi direkt on altı yazıyorum arkadaşlar. Eksi dört çarpı üç çarpı m eksi bir. Bu ne olacak? Eşittir sıfır. Arkadaşlar eğer işlemde bir hata yaparım diye bir korkunuz varsa lütfen her şeyi ayrıntılı parantezlerle yazın. Yani çünkü hata yapılabilir. Bizler de yapıyoruz. İnsanlık hali bazen dalgınlığa geliyor. Neyse benim canım şu anda şunları çarpmadan bu tarafa atmak geldi. İçim öden öyle geldi. Neden öyle istedi canım? Çünkü on altı ile dördü gördüm. Bunlar ikisi de dördün katı. O yüzden böyle yazmak istedim arkadaşlar. Şu dört ile bunu sadeleştirdim. Burası dört oldu. dört eşittir üç m eksi üç oldu. yedi eşittir üç m oldu sevgili arkadaşlar. Buradan m'i ben ne buldum? yedi bölü üç diye bulmuş olduğum D şıkkı. Hemen ne yapıyorum? Yine diğer sorumuza geçiyorum.
Peki f parabolü yukarıda verilmiştir diyor. Buna göre f parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Çok kolay. Bakın burada ne var? x bir ve x iki var. Bir de burada bir tane daha nokta vermiş. Bu noktayı da bakın şimdi ben bir genel formatımı yazayım. İki, nok iki, denk, iki noktada kesiyor ya kökleri verdiği için. Şu ikinci denklemi kullanıyorum. X, x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Sevgili arkadaşlar hep unutuyorum. Şu anda gözüme takıldı. Hemen söylemek istiyorum. Gençler biliyorsunuz ki ben siz, sizlerin yani sizler eğer isterseniz ben devam edeceğim. O yüzden sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanalımı takip etmeniz, arkadaşlarınıza önermeniz ve yorum yapmanız arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Çok önem veriyorum gerçekten yorumlara. Elimden geldiği kadar dönüş yapmaya da çalışıyorum. Sizin desteğinizi hissetmek istiyorum yani arkadaşlar. Peki devam edeyim bu, bu, bu sözlerden sonra. Şimdi bakın burada bunlar benim neyim dedim ben? Köklerim dedim sevgili arkadaşlar. Benim bunlar köklerimse x, x bir yerine eksi bir yazarsam bakın fx eşittir a çarpı x eksi x birden. Yani şunu söylüyor, x eksi eksi birden x artı bir olur. Arkadaşlar bu kısmı anladınız değil mi? Şurada hatta ben bir parantez içinde bir göstereyim. X eksi eksi bir. Ondan dolayı x artı bir oldu. Burada da x artı iki var. Bu da ne olacaktır? X eksi iki olacaktır. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada size bir nokta daha vermiş. Bu noktayı vermek zorunda. Çünkü buradaki a'yı bulman için bu gerekiyor. Vermeseydi olmazdı yani. O nokta ne noktası? X'i sıfır, y'si eksi iki olan bir nokta. Arkadaşlar bu da y eşittir fx. Bakın bunu da unutmayın. Şimdi şu denklemde, şu denklemde ben x gördüğüm yere eğer sıfır yazarsam y'nin ne olduğunu söylüyor bana arkadaşlar. Eksi iki olduğunu söylüyor. Hemen şöyle aşağı ineyim. Y'si eksi iki, x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. Bakın şuraya sıfır yazdım arkadaşlar. bir kaldı. Bu tarafta da eksi iki oldu. Bunları ben çarparsam burası eksi iki oluyor. Buradan a'yı ne buluyorum arkadaşlar? bir diye buluyorum. Yani benim fx'im yani y neye eşitmiş? A çarpı a yerine bir geldi. X artı bir çarpı x eksi iki. Çocuğum bunu hemen bir düzenleyeyim. Çünkü şıkları bana öyle vermiş. X kare, bakın x'leri dağıtıyorum. Ne oluyor? Eksi iki x artı x oluyor. Buradan eksi x gelecektir. Bir de artı bir ile eksi ikinin çarpımından da eksi iki gelecektir. Hangisi oldu? A şıkkı oldu. Yine bir fx parabolü vermiş gençler beşinci soruda. Bakın aynısı çocuğum ya. Tamamen aynısı. Ha. Hepinizin şu anda yapması lazım. Herkes durdurup yapmaya çalışsın bence. Yapmalısınız çünkü. Yapamıyorsan da hemen izle ki bir eksiğin varsa kapatasın. Formül bu. Bunu kullanacağım. X eksi x iki. Bu aynı zamanda fx'e eşit arkadaşlar. Her zaman fx eşittir y. Bunu unutmuyorum. Şimdi bakın burada bana kökleri vermiş. Eksi iki ile artı üç. O zaman y eşittir diyorum a çarpı eksi iki. X eksi eksi ikiden x artı iki çarpı X eksi üçten bakın bunun yerine eksi üç geliyor. Bunun yerine ne geliyor çocuğum? Eksi iki geliyor. Oradan yazıyorum bunu. Burası ne oldu? X eksi üç oldu. Ben size dedim ki bakın boşuna vermedi bu noktayı. Burada bir nokta daha vermiş. Hangi noktayı vermiş? Y ekseni altı noktasını kestiğini vermiş. Yani sıfır virgül altı noktasını vermiş arkadaşlar. X gördüğüm yere sıfır yazacağım. Y gördüğüm yere de altı yazıp arkadaşlar ben neyi bulacağım burada? A değerini bulacağım. sıfır eksi üç oluyor. Bakın altı eşittir. Şuradan ne geliyor? Eksi altı geliyor. A çarpı eksi altı parantezi alıyorum çarptığım zaman. Buradan A'mız eksi bir oldu sevgili arkadaşlar. Hemen y eşittir diyorum. Eksi bir çarpı x artı iki. Bakın şuradan yazıyorum. Şunu yazıyorum. Çarpı burası iki çarpı x eksi üç. Şimdi şu işlemi yaparsam ne olacaktır? X kare artı iki x eksi üç x yani eksi x eksi altı. Bir de önünde ne var? Eksi var gençler. Bu eksiyi de dağıtırsam eksi x kare artı x artı altı diye ne yaptım? Aradığım yanıtı bulmuş oldum. Hangisi oldu? Bursa oldu. Hemen diğer soruma bakıyorum. Yukarıda x eksenine teğet olan fx parabolü verilmiştir diyor. Buna göre, bu verilere göre y eşittir fx parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere kesinlikle bunun deltası eşittir sıfırdır. Bir şey daha söylemişim. Bu demişim tam kare demişim. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir de bakın burada aslında bana neyi vermiş? Bir tepe noktası vermiş arkadaşlar. Tepe noktasını verdiyse bakın bu ne? Tepe noktası. X değeri iki, Y değeri sıfır olan tepe noktasını bana ne yapmış? Vermiş. Aynı zamanda bu R virgül kaydı. Şu denklemi kullanalım. Y eşittir A çarpı x eksi R'nin karesi artı K formülünü kullanalım. Arkadaşlar K'mız sıfır olacak, bakın görüyor musunuz? K'm ne olacak benim? sıfır. Bu zaten sıfır. Soruda öyle. Devam edelim. Y eşittir A çarpı x eksi R yerinde iki var. Bakın R ne? iki. R yerinde ne yazacağım ben? iki yazacağım. K yerinde sıfır yazdım. X eksi ikinin karesi diye yazdım. Şimdi arkadaşlar burada bana yine bir nokta vermiş. Bunu boşuna vermiyor arkadaşlar. Babasının hayrına değil. Bunu vermiş ki sen A'yı bulasın. Dolayısıyla Y gördüğün yere ne yazacaksın? sekiz yazacaksın. X gördüğün yere ne yazacaksın? sıfır yazacaksın. Çünkü şu nokta sıfır virgül sekiz noktası. Yani X değeri sıfır, Y değeri sekiz. Devam ediyorum. Eksi ikinin karesi oldu. sekiz eşittir. Burası dört oluyor arkadaşlar. dört A oldu. A'mız ne oldu? iki diye bulundu. A'yı buldum. Şimdi bakın denklemim şuydu. Rengimi bu sefer de yeşil yapayım. Bakın denklemim bu. Böyle rengarenk yazmak hoşuma gidiyor. Hakikaten güzel oluyor. Bence net daha yani böyle iç açıcı ya. Değil mi? İç açıcı, evet.
Y eşittir dedim canlarım. iki çarpı x eksi ikinin karesi. Şimdi bunu açmam lazım. Çünkü şıkların hepsini açmış. Açalım. X kare eksi dört x artı dört. ikiyi de dağıtırsam y eşittir iki x kare eksi sekiz x artı sekiz. Bursa oldu bu da sevgili arkadaşlar. Yedinci soru da altıncı sorunun aynısı değil mi gençler? Tamamen aynısı. Bakın sadece burada ne var? Kollar aşağı doğru. Tek farkı o. Yine bakın burada bana neyi vermiş aslında? Tepe noktasının koordinatlarını vermiş. R'si eksi üç, Y'si sıfır bunun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bunun bir tam kare olduğunu da ben anladım. Neden? Çünkü teğet. Teğet varsa deltası sıfıra eşit oluyor ve benim denklemim bir tam kare oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülüydü. Şimdi benim burada k yerine kim geldi? sıfır geldi. R yerine ne geldi sevgili arkadaşlar? Eksi üç geldi. Şimdi eksi eksi üçten burası artı üç olacak. Onu da bir yazarız biraz sonra. Y eşittir a çarpı x eksi eksi üçten dediğim gibi ne oldu? X artı üçün karesi oldu. Bu benim denklemim. Ama bitmedi. Ben neyi bulmalıyım? Bir de a'yı bulmalıyım. A'yı bulmam için sana ne vermiş? dokuz noktasının eksi dokuzu, yani y noktasının y eksenini eksi dokuza kestiğini söylemiş. Arkadaşlar bunun hangi nokta olduğunu biliyorum ben. sıfıra eksi dokuz noktası olduğunu biliyorum. Y'si sıfır, x'i eksi dokuz. Yani x gördüğüm yere sıfır yazacağım. Y gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi dokuz yazacağım. Hemen yazıyorum. A çarpı eksi sıfır yazarsam burası sıfır, üçün karesi dokuz. Buradan A'mız ne oldu? Süper zekalarım eksi bir oldu. Şimdi bunu söyledikten sonra y eşittir A yerine eksi biri yazdım. X artı üçün karesi dedim. Çocuğum bunu açarsam bakın burası x kare artı altı x artı dokuz olacak. Önüne eksi atarsam eksi x kare eksi altı x eksi dokuz diye C şıkkını ne yaptım? Bulmuş oldum. Hemen diğer soruma bakıyorum. Bakın fx eşittir x kare artı ax artı b parabolü yukarıda verilmiştir diyor. A noktası parabol üzerinde olduğuna göre A artı B değeri kaçtır? Arkadaşlar parabol üzerindeki noktalar, bakın bu önemli, lütfen bir yere de not alın, kafanıza da yazın. Parabol üzerindeki nokta parabol denklemini sağlar. Tamam mı çocuğum? Ne yaparmış? Parabol denklemini sağlarmış. Şimdi bana denklemi vermiş. Bak bu sefer bana ne yapmış? Denklemi vermiş. Parabol üzerinde de iki tane nokta vermiş. Bu A noktasının nok- şeyi koordinatları ne? X değeri iki, Y değeri iki. Şurada bir nokta daha vermiş. Onu harf vermiş. Biz diyelim B diyelim. B dedim çocuğum oraya da. Bakın B noktasının koordinatları da x'i sıfır, y'si dört. Bir kez daha söylüyorum. Bu noktalar ne yapar? Parabol denklemini sağlar. Bu x, bu y. Bu x, bu y. Şimdi benim parabol denklemim fx Yani f x gördüğüm yere iki yazdığımda y'yi de iki bulacağım. Şuradan ne bulacağım süper zekalılarım? Yine aynı şekilde x gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman y'yi dört bulacağım. Şimdi şuradan başlamak daha kolay. Çünkü buradan direkt b gelir gençler. Ay şu kalem diyorum ya bazen kaybediyorum. Şimdi şuradan bir bakalım. Şunu görüyorsunuz. Burada x gördüğüm yere sevgili arkadaşlar sıfır yazarsam sıfırın karesi artı a çarpı sıfır artı dört b eşittir ne olacaktır sevgili gençler? dört. Yani şurada arkadaşlar x gördüğüm yere ne yazdım? sıfır yazdım ve dörde de eşitledim. Buradan b'yi bulmuş olduğum b'miz ne oldu gençler? dört oldu. Bu sefer de siyah yapayım hadi. Bakın şimdi sırada bu var. Çünkü a artı b değerini sormuştu bana. F iki eşittir iki diyor. Burada da yine x gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? iki yazacağım. iki yazarsam ikinin karesi artı iki çarpı a artı b. B yerini biraz önce buldum. Bak b neydi? dörttü. Bak buradan yazıyorum. Bu da eşittir neymiş? ikiymiş. Burası ne olur? sekiz. Bu tarafa atarsam eksi altı. iki a eşittir eksi altı. A'mız ne oldu gençler? Eksi üç oldu. İkisinin toplamı nedir sevgili arkadaşlar? birdir. Hemen dokuzuncu soruma geçiyorum yine. dokuzuncu sorumda da bana ne yapmış? Bir parabol denklemi vermiş yine. Bakın ax kare artı bx artı c. Ve bu parabolün orijinden geçmekte olduğunu söylemiş arkadaşlar. Bakın şuradan geçiyor orijinden. Sonra da a artı c bölü b'yi sormuş. Arkadaşlar bu orijinden geçiyor. Yani y eksenini sıfır noktasında kesiyor arkadaşlar. Bakın burası önemli. Y ekseni ne yapıyor? Sıfır noktasında kesiyor. Yani bunun c'si sıfır. Bakın bir daha bir kere neymiş? C'si sıfırmış. Bana neyi sormuş? A artı c'yi sormuş. A artı c bölü b. Bakın bunu sormuştu. C'si sıfırsa benim aradığım şey A bölü B. Ben neyi arıyorum? A bölü, A bölü B'yi arıyorum. Şimdi gençler ben size dersin başında o hani hatırlatmaları yazarken dedim ki burada dedim bir tepe noktasının apsisi var dedim. R dedim. R dedim eksi B bölü iki A'dan bulunuyor dedim. Ve bunu da mutlaka öğreneceksiniz demiştim. Arkadaşlar fx eşittir ax kare artı bx artı c formatındaysa benim R neymiş? Eksi B bölü iki A'ydı. Bunu herkes bilecek dedim. Hatta bir şey daha söyledim. Dedim ki bu R dedim tam şu x ekseni kestiği noktaların ortasıdır dedim. Yani arkadaşlar burada biz ne yapacağız? Orta nokta bulacağız. Çok kolay, gerçekten çok kolay. Görüyor musunuz gençler şurayı? Bakın R'yi ben nasıl buluyorum? R'yi şu köklerin x bir x iki diyorduk ya, hatırlıyor musunuz? Bak burası x bir burası x iki ise köklerin toplamının yarısı olarak alıyorum. Arkadaşlar tabi burada işarette bir sorun olmuyor ama negatifse işaretiyle beraber alacaksınız. Bakın bunları unutmayın. Sonradan belki sorular olursa yine çözeriz. Bu testte yok ama öyle sorular olursa yine bakacağız arkadaşlar. Dediğimi anladınız. İşaretiyle beraber topluyorsunuz. Unutmayın bunu. Yani mesela burası ne oldu? sıfır artı iki bölü ikiden bizim R değerimiz bir oldu. Bu neymiş? R'ymiş. Bak şimdi sana zaten Eksi A bölü B lazım. Sen de eksi B bölü A'yı, eksi B bölü iki A'yı bulmuş oldun. Dediğimi anladınız inşallah. Şimdi şunun ikisini bir araya getireceğim. Mor yapayım ya. Moru seviyorum. Şunların ikisini ne yapıyorum? Bir araya getiriyorum ve şuradan yazıyorum. Bakın R eşittir bir. O da eşittir eksi B bölü iki A. Şurada ben bir içler dışlar çarpımı yaparsam sevgili arkadaşlar, eksi iki A eşittir B olur. Bana A bölü B lazım olduğu için sevgili gençler ne yapacağım? Bir kere bu her tarafını B'ye bölmem lazım. Hem B'ye böleceğim hem de eksi ikiye böleceğim. Ya da direkt orantı özelliklerinden söyleyelim gençler. Yani şunları yerleştirme hakkım var ya benim. Bakın A'nın altına neyi yerleştiriyorum? B'yi getiriyorum. Burada bir kaldı. Şu eksi ikiyi de ne yaptım? Alta getirdim. Bunları eğer çarparsanız arkadaşlar, yani içler dışlar çarpımı yaparsanız yine ne olur? Eksi iki A eşittir B'yi bulursunuz. Yani A bölü B'yi arıyordum ben. O da ne oldu sevgili arkadaşlar? Eksi bir bölü iki diye bulunmuş oldu. Hemen son soruma geldim. Yukarıdaki diyor fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolü x eksenini A ve B, y eksenini C noktası kesmektedir. Gençler size şöyle bir ne vermiş? Eşitlik vermiş. Bakın eşitliğimizi görüyorsunuz. Hepsini de altı eşitlemiş. Buna göre B artı C toplamı nedir? Çok kolay. O C nedir gençler? üç çarpı O C altı ise O C iki. Yani şurası iki. iki noktasında kesiyor. O A uzunluğu nedir gençler? Şöyle baktığım zaman O A uzunluğu uzunluk olarak üçtür. Ama arkadaşlar bu koordinat sistemi unutmayın. Nokta olarak eksi üçtür. Bakın uzunluk olarak üç ama nokta olarak nedir? Eksi üç. O B zaten o da pozitif, uzunluk olarak altı, nokta olarak da ne olarak ne yazıyorum ben? altı yazıyorum. B artı C toplamını sormuş bana. Bakın fonksiyon da şöyleydi. Fx eşittir ax kare artı bx artı c'ydi. C'miz bir kere ne oldu? iki oldu. Bir daha yazayım. Fx eşittir ax kare, burası a, artı bx artı iki. Şimdi şu noktalar bunu ne yapacaktır gençler? Sağlayacaktır. Bakın şu eksi üç ve altı noktası için söylüyorum. Yani f eksi üç eşittir sıfır olacaktır. Çünkü x virgül y şeklinde ya arkadaşlar. Yani eksi üçe sıfır noktasıyla ne var orada? altıya sıfır noktası var. Bu noktalar ne yapıyor? Sağlıyor. Burası x değeri, burası da y değeri. Benim de fonksiyonum her zaman fx eşittir y şeklinde. Bunu da unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi f eksi üç eşittir sıfır olacak. Bir de ne olacak arkadaşlar? F altı eşittir sıfır olacak. Her ikisini bir yazalım. Bu sefer de mavi yapayım. F eksi üç eşittir sıfır ise gençler, x gördüğüm yere şu fonksiyonda ne yazıyorum? Eksi üç yazıyorum. Eksi üç yazarsam a çarpı dokuz olmaz mı? Eksi üçün karesi bakın buradan geliyor. Artı b çarpı eksi üç var. Bir de ne var? Artı iki. Bu da eşittir sıfır. Biri bu. Şimdi şunu yazalım arkadaşlar. F eksi altı. Bakın f altı eşittir sıfır yazıyorum. Yani şurada x gördüğüm yere ne yazacağım? altı yazacağım. A çarpı otuz altı artı b çarpı altı artı iki eşittir sıfır. Soru köküne bakarsanız gençler size neyi sormuş burada?
B, e, B'yi sormuş. O zaman A'ları yok edelim. Yani şunu neyle çarpmam mantıklı? Benim eksi dört ile çarpmam mantıklı. Çarparsam arkadaşlar ne olacaktır? Eksi otuz altı tane A, eksi eksinin çarpımı artı on iki tane B, eksi sekiz eşittir sıfır. Burada da ne var? A çarpı otuz altı yerine otuz altı A diye bunu ben bir yazayım. Artı altı B artı iki eşittir sıfır. Şu otuz altı A'lara ne diyorum? Bay bay. Bunlara bay bay dedim. Burası on sekiz tane B eş, eksi altı eşittir sıfır. Arkadaşlar buradan şöyle şu yukarı çıkayım. on sekiz B eşittir ne oldu? altı oldu. B'miz de altı bölü on sekiz yani bir bölü üç bulundu. Ama halen bitmedi. Bana bu sefer de neyi sormuştu? B artı C'yi. Bakın C'yi bulmuştum. C neydi? iki idi. B'miz de bir bölü üç. Bunları toplarsam şurada toplayayım. iki artı bir bölü üçten yedi bölü üç diye ne yaptım? Buldum. Yine dersin sonuna geldik gençler. Ve yine her zamanki gibi sizlerden rica ediyorum. Lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Yani marifetle iltifata tabi, bunu unutmayın. Desteğinize ihtiyacım olduğunu, olduğunu hatırlayın. Yorumlarınız beni çok çok mutlu ediyor. İnşallah faydalı olmuştur. Takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Kolay gelsin.